Çocukların dikkat dağınıklığını gidermeye yardımcı olabilecek bazı önemli vitaminler ve mineraller şunlardır. Omega üç yağ asitleri, çocukların zihinsel gelişimini destekler ve dikkat eksikliği ile ilişkilendirilen belirtileri hafifletebilir. Balık, keten tohumu yağı, ceviz gibi kaynaklardan alınabilir. B grubu vitaminleri, özellikle B altı vitamini, sinir sistemi sağlığını destekler ve zihinsel işlevlere katkıda bulunabilir. Yeşil sebzeler, muz, fındık, tavuk gibi gıdalarda bulunur. Magnezyum, sinir sistemi işlevi ve bilişsel sağlık için önemlidir. Fındık, tohumlar, koyu yapraklı sebzeler, tam tahıllı gıdalar magnezyum açısından zengindir. Çinko, bilişsel fonksiyonlar için önemlidir ve dikkat eksikliği sorunlarını hafifletebilir. Kırmızı et, fasulye, fındık gibi gıdalarda bulunur. Demir eksikliği çocuklarda dikkat eksikliği belirtilerine neden olabilir. Kırmızı et, tavuk, kuru baklagiller ve demir takviyeleri demir alımını artırabilir. C vitamini, bağışıklık sistemini güçlendirmek ve genel sağlığı desteklemek için önemlidir. Portakal, limon, çilek, yeşil biber gibi meyve ve sebzelerde bulunur. Unutmayın ki vitaminler tek başına dikkat eksikliğini çözmez. Çocukların dikkat sorunları farklı nedenlere dayanabilir. Bu nedenle bir uzmana danışmak ve çocuğunuzun beslenme düzenini dikkatle gözden geçirmek önemlidir. Kanalımıza abone olmayı, başkalarının da videodan faydalanabilmesi için beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.